Daha önce arayamadığım için özür dilerim ama hemen işe koyulmalıydım. Ben terfi aldım.
Ne? Ha, bu inanılmaz.
Jacinda Fransız örgüsü biliyor musun dedi. Ben de tabii ki biliyorum. Her türlü saçı çok güzel yaparım dedim ve bir de baktım ki bölümün başının asistanının asistanıyım.
Aha, aferin kızım.
Senden ne haber? Gardıropta günün nasıl geçiyor?
Ütüde gittikçe daha iyi oluyorum.
Onlara muhteşem Barbie yeteneğinden birazını göstermelisin. Aa, aa, aa.
Sen iyi misin?
Aa, telefonumu düşürdüm.
<laughs> Peki köpeğin hikayesi nedir?
Aa, merhaba tatlış. Ne yapıyorsun burada?
Aa.
Aa, olmaz, hayır, alma onu.
Oo, olamaz.
Dikkat et. Wow.
<laughs>
Akşam konuşuruz herhalde, telefonumu geri alırım. Aa,
Tamam, bol şans.
görüşürüz.
Hiçbir şey planlandığı gibi olmaz. Mesela bugün yemekte sanat departmanından bir kıza dans etmeyi ne kadar sevdiğimi, ne kadar çok çalıştığımı, Handler'a gittiğimi anlattım ve kız sonunda programın koreografı çıktı.
Ne? Koreograf mı? Bu spontanenin tam karşıtı ama onunla tanışman mükemmel.
Gelecek sahneleri için bir dans ilhamı arayışındaydı ve tahmin et kimden ilham aldı?
Benden! Ciddi misin?
Aha, gerçi oldukça gergindim. Her şey çok hızlı oldu. Ne düşünüyorsun?
Tabii ki. Göster, göster.
You can flip the script. Good morning, rise and shine. The sun is up and I'm feeling fine.
Aa, Brooklyn, Brooklyn, orada bir köpek var.
It's the perfect day to be alive.
Orada küçük bir köpek var. O köpek Jacinda'nın. Mozzarella.
And every choice you make is the right one.
Brooklyn. Brooklyn, iyi misin? Beni ara.
Barbie, neredesin? Yakında çekime başlayacaklar.
Pekala, iyi haber şu ki giymemiz için seçtiğim plaj kıyafetleri inanılmaz güzel.
<laughs> Değil mi? Sadece figüran olabiliriz ama bu büyük plaj sahnesinin en iyi giyinen arka plan oyuncuları olacağız. Peki kötü haber nedir?
Kötü haber, ne yazık ki köpek bakıcılığı görevim bitmedi. <laughs>
Aa, çok sevimli.
Biz setteyken Mozzarella'ya bakmak için başka bir asistan geliyor ama geç kaldı. Mozzarella'yı yalnız bırakamam ben, değil mi? Aa, oh, hayır, bunu yapmam, seni yalnız bırakmam, söz veriyorum. <laughs> Evet, yani burada kaldım.
Sanırım hala biraz zamanın var. Jacinda sete yeni geldi ve kameralar çekime başlamadan önce yerine geçmesi biraz sürüyor.
Kış, git buradan.
<laughs> Vay canına. O martılar sana oldukça hayran galiba. Ha?
Ah, tahmin bile edemezsin. Bana bu tatlı dondurma arabasında çalışacağımı söylediklerinde çok heyecanlandım.
Ha, bayıldım. Harika.
Ben de. Ama sonra bugün tek işimin martıları arabadan uzak tutmak olduğunu söylediler. Kış! Aa, kış! Aa, hey!
<laughs> Arka plan oyuncusunun görkemli hayatı.
Merhaba, uzun bir günden sonra uçaktayım. Konu önemli mi?
Merhaba. Evet öyle Barbie ile ben konuşuyorduk ve...
Kedileri sevmediğinle ilgili haberin kaynağı biz olabiliriz.
Ne? Basına ikiniz mi söylediniz?
Hayır, hayır, hayır. Brooklyn'e günümü anlatırken internet arıza yaptı ve görüntü dondu.
Ve ben hikayeyi kısmen duydum. Jacinda kedi sevmiyor kısmını.
Ve bir kulak misafiri olmuş olabilir. Mesela haberi yapan dedikodu muhabiri.
Çok özür dileriz.
Ah, ne kargaşa. Özür için teşekkür ederim. Aslında kedileri severim ama etrafımda olmalarını sevmiyorum çünkü aşırı alerjim var. Kedim olamamasından nefret ediyorum. Kedilerden değil.
Çok özür dileriz.
Ah, aslında dedikodu haberlerinin sorunu bu. Bütün hikayeyi bilmiyorlar. Şimdi de bütün kedi sever hayranlarım bana kızgın ve sonraki konserime gelmemekle tehdit ediyorlar. Hatta konserin iptal edilmesini talep ediyorlar.
Bu çok fena. Bunların olmasını gerçekten hiç istemezdik.
Ah, keşke insanlar bütün gerçekleri bilmeden ön yargıya varmasa ve bunun insana nasıl hissettirdiğini düşünebilseler.
Bu harika bir tavsiye. Bir şeyi tekrarlamadan önce bir an dur. Böylece bunun başkasına nasıl hissettirebileceğini düşünebilirsin.
Beni anlıyorsun.
Yardım etmek için yapabileceğimiz bir şey var mı?
Bir fikrim var. Neden bir sonraki basın konferansıma gelip olanları anlatmıyorsunuz?
Aa, tabii olur.
Nerede ve ne zaman?
New York'ta, yarın. 30 dakikaya bir araba göndereceğim. Hazır olur musunuz?
Elbette ailelerimiz de onay verirse.
Tamam, kapatmalıyım. Orada görüşürüz.
Görüşürüz.
Buna inanamıyorum. New York'a gidiyoruz.
Basın toplantımızdan yayınlanan görüntüleri gördünüz mü?
Aa, hayır.
Endişelenmeli miyiz?
Hiç de bile. İzleyin. Hepinize iyi günler. Bütün sorularınızı yanıtlamak için bir araya geldik.
Jacinda, neden yanında bir kedi var? Kedilerden hoşlanmadığını sanıyordum.
Bu doğru değil. Ben bütün hayvanları severim. Kediler dahil. Sadece Alerjim var.
O haber tümüyle bir yanlış anlaşılma. Arkadaşım ve ben doğruluğunu bilip bilmeden duyduğumuz bir şey hakkında konuşuyorduk.
Yaptığımız şey yanlıştı. Biz bunu yapmasaydık siz de böyle büyük bir meseleye çeviremezdiniz.
Ve Jacinta'ya hakkında bir daha böyle rahatsız edici bir şey duyarsak ona anlatma şansı vereceğimize söz verdik. Çünkü arkadaşlar böyle yapar.
Ve bu yüzden bugün buradayız. Size gerçekte olanı anlatmak için.
Teşekkür ederim hanımlar. Kolay olmadığını biliyorum.
Aa, olamaz. Mozzarella. Cedric, hayır. Aa, Mozzarella hayır. Kediyi rahat bırak. Gel. Aa, gel. Aa, hadi ama. Mozzarella dur. Aa.
Yakaladım. Başka sorusu olan?